Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Uzun zamandır gelmediğimiz bir parkurdayız. Parkurumuzu söylemeden önce bakalım bir önceki videomuzu hangi takipçilerim beğenmiş videomuzu. Hasan beğenmiş, Mehmet beğenmiş, Osman videoya like'ları yapıştırmış, Ali videomuzu beğenmiş ve son olarak da Mert videoyu beğenmiş arkadaşlar. Sizin de isminizin okunmasını bu şekilde istiyorsanız hemen şimdi kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bugün neredeyiz? Tabii ki bildiniz. Suya düşme parkurundayız arkadaşlar. Suya düşme parkuru tam da isminden de anlaşılacağı üzere suya düştüğünüzde diskalifiye olduğunuz bir parkur. Böyle incecik yollardan gidecek arabalarla kahramanlarımız, aşağı düşen diskalifiye olur. Arabaları gördünüz mü? Çok güzeller arkadaşlar. Bugün süper sedan arabaları getirdim sizlere. İnanılmaz güçlüler. Hepsi süper zaten. Hepsi çok hızlı, hepsi lüks, hepsi pahalı. Hadi bakalım. Burada Dodge Charger'ı görüyorsunuz. Muhteşem bir süper bir sedan araba. Aşırı güzel, aşırı hızlı. Hemen arkasında Cadillac'ın CT5 modeli var. Ülkemizde sanırım bu arabadan yoktur diye düşünüyorum ama aşırı güzel gözüküyor ya. Muhteşem bir araba seçmiş Recep abi. Hemen burada bir BMW M5 görüyorsunuz. En yeni M5 arkadaşlar. Artık bundan daha yeni M5 yok. Baldi de yine güzel bir arabayı seçmiş bugün. Hemen arkasında efsane var. Nissan GT-R karşınızda. Muhteşem gözüküyor arabalar gerçekten. Tamamı çok güzel. Bir de karşıya geçelim. Oradaki arabaları da bir görün. Çünkü orası da ciddi anlamda güçlü arabaların olduğu, pahalı arabaların olduğu, süper arabaların olduğu bir bölüm. Torun arabası. Çok güzel değil mi? Maserati nereden çıktı ya? Mercedes GT63S arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. V8, 8 silindir bir araç. Çift turbo, inanılmaz güçlü. Hemen burada gördüğünüz bir Maserati Ghibli var. Mükemmel gözüküyor Batman'ın arabası da. Ve hemen burada Tesla Model 3 var. Ya buradaki tüm arabalar arasındaki tek elektrikli bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bir de Maserati var. Maserati de hibrit ama. Çok güzel gözüküyor. Ve son olarak da burada bir Camaro karşınızda. Arabaların tamamı süper sedan arabalar. Çok hızlılar, çok güçlüler. O zaman hazırsınız. Önce Örümcek başlasın. Sonra diğer kahramanlarımızı sırasıyla izleyelim arkadaşlar. Siz de hala favori arabanızı belirlemediyseniz hemen yazın. Bakalım favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasında olacak mı göreceğiz. Arabayı görüyorsunuz bu arada. Muhteşem abi. Anlatmaya gerek yok. Çok güzel gözüküyordu o Charger. Örümcek hadi bakalım. Abi bu parkurun olayı çok tehlikeli. Onu söyleyeyim. Yani yolların darlığını görüyorsunuz. Sonuçta otobanda gitmiyorsunuz. Minicik yollarda ilerliyorsunuz. Aşağı düştüğünüz an direkt diskalifiye. Oy, Çok dikkat etmesi lazım örümcek. Abi nasıl dönüyor öyle hızlı hızlı? Burası çok tehlikeli mesela. Buradan uçarken çok dikkat etmesi lazım örümcek. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi. Çok iyi. Yavaş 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 dön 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 dön. Sağ tarafa güzel. Burada geminin yanından çok dikkatli bir şekilde gidilmesi lazım. İnanılmaz tehlikeli bir parkur burası arkadaşlar. Yani kahramanlarımız çok profesyonel artık. Parkurlarda rahat iş çıkartıyor ama bitirmek de gerçekten hiç kolay değil. Ama örümceğin performansı şimdi işte budur be. Abi ne güzel performans gösteriyor örümcek ya. Keşke diğerleri de böyle yapsa. Örümcek dostum, tebrik ediyorum. Dodge Charger'la inanılmaz iş çıkardın ve başarılı oldun.
Şimdi dünyanın en güçlü kahramanı Thor'da. Örümcekten sonra ben başlarım. Çünkü çok güçlüyüm. Arabam da çok güçlü. Mercedes AMG muhteşem bir araba. Sanırım günün en başarılısı ben olacağım.
Ya Thor ya, yine başladın en güçlüyüm demeye. <laughs> Sürekli en güçlüyüm, en güçlüyüm, en iyisi benim diye diye. Ama parkurları da çok da bitiremiyor, fark ettiniz mi arkadaşlar? Yani o kadar değil, bitiremiyor aslında. Bakalım göreceğiz. Mercedes GT63S az kalsın düşüyordun. Thor! Thor ne yapıyorsun ya? Abi ya bu nasıl bir hareket? Daha yolun başında düştün, bir çık kenara geç bir yere. Ya var ya, sıkıştı bak. Sıkıştı sıkıştı, yukarı çık. Çık yukarı, çık yukarı. Thor bu muydu senin en iyi dediğin ya?
Ben dünyanın en güçlü kahramanıyım. Sen bir türlü bunu anlamıyorsun. Arabalar değil ama ben dünyanın en güçlü kahramanı Thor. Araba gerçekten çok kötüydü. Parkuru bitiremedim.
Ya araba kötü olur mu ya? O dünyanın en hızlı sedan arabalarından bir tanesi. Sen sürmeyi bilmiyorsun Thor ya. Vallahi sürmeyi bilmiyor arkadaşlar bu Thor. Çık yukarı şu merdivenden çık. Suyun içinde bekleme. Hasta olacaksın. Çık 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 çık. Şöyle kenarda bekle birazcık kurutsun güneş Thor'u. Gerçekten çok kötü bir performans. Yani inanılmaz kötü performans. Bak yolun başında yeşil bloğun üzerindeyken direkt aşağı düştü arkadaşlar ve Thor diskalifiye oldu. Sıra Recep abi de, bakalım Recep abi Cadillac'la neler yapacak. Çok güçlü bir araba arkadaşlar. Süper bir sedan araba CT5, inanılmaz hızlı. Çok lüks, süper ve pahalı bir araba Recep abi.
Lan tabi lan biliyorum lan oğlum lan bu şımarık Thor'a ne olacak ya? Vallahi bu şımarık Thor'a çok gıcık olmaya başladım ha. Çok şımarıyor ya. Sürekli şımarıyor, en güçlü benim diyor. Ama parkurları bitiremiyor, ne olacak böyle?
Vallahi Recep abi Thor birazcık değişti ya. Sürekli evet ben iyiyim, ben güçlüyüm, en iyiyim diyor ama parkuru bitiremiyor. Yani Thor'un biraz kendine gelmesi lazım arkadaşlar. Recep abi de bayağı kızıyor Thor'a biliyorsunuz. Ama bakalım ne olacak bilmiyorum. Şu an için
Recep abi çok iyisin.
Abi çok iyi. Abi dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Suya düşme. Suya düşme Recep abi, suya düşme dedik be. Abi sen de bir farkın yok ki Thor'dan ya. Gerçi Recep abi en iyi benim demiyor ama Abi yine bitiremedin Recep abi. Lan oğlum lan. Vallahi Thor'a gitti kafam ya. Thor'u düşünüyordum ya. Thor'un şımarıklığını düşünüyordum. Şımarıklığı düşündüm, aşağı düştüm ya. Ne yapacağız? Diskalifiye mi olduk, bir kere daha denesem olmaz mı? Recep abi olmaz bir kere daha ya. Abi şurada dikkat etmen lazım. Yani çok tehlikeli bir parkur diyorum. Arkadaşlar inanmayanlar olabilir ama gerçekten çok tehlikeli. Yani öyle düz yolda gitmiyorsunuz. Çok dar yollarda ilerliyorsunuz. Suya düşmemeniz gerekiyor. İnanılmaz tehlikeli. İnanılmaz zorlu bir suya düşme parkurunda. Recep abinin de performansı görüyorsunuz zaten. Suya düştüyse bilin ki diskalifiye olmuştur. Düşmediyse zaten parkuru bitirmiştir. Recep abi sen de suda bekle öyle, merdiven yok, çıkamayacaksın. Ve biz sıradaki kahramanımızla devam edelim arkadaşlar. Sıra Batman'de. Bakalım Batman ne yapacak? Arabası çok güzel değil mi arkadaşlar? Maserati'nin Hibri modeli inanılmaz güçlü bir araba. Hibrit bir araba bu. Yani hem elektrikli hem benzinli. Yani performansının çok üst düzeyde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Çok süper bir sedan. Bakalım Batman bugün neler yapacak? Suya düşme parkurunda hep beraber göreceğiz. Abi ben bu parkurda çok korkuyorum. Batman dikkat et dostum. Örümcek abi hiç canını sıkma. Bu parkuru Batman bitirecek. Araba da simsiyah zaten. Aynı Batman gibi gerçekten çok güzel gözüküyor. Bak buralara dönerken yavaş dönmeniz lazım. Recep abi biraz önce gördüm. Çok hızlı gidiyordu. Öyle parkur bitirilmez. Vallahi Batman ben ne söylüyorum abi, bu parkurda hızlı gitmeyin diyorum ama gidiyorlar arkadaşlar yani. Bak buradan atlarken sen de çok yavaş gittin. Abi nasıl kurtaracak? Arkayı kaydır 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 kaydır. İşte budur. İşte budur be. Devam et. Devam et. Devam et. Sağ tarafa çok gitti. Allah Allah Allah, tamam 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 tamam. Abi bu ne ya? Abi inanılmaz zor bir parkur burası. Gerçekten çok zor. Maserati Hilli ve Batman izliyorsunuz şu an için. Neredeyse diskalifiye geliyordu. Şu an kurtardı gibi gözüküyor. <laughs> Ama devamını bilmiyorum ne olacak yani. Bitirebilecek mi? Çünkü şuradan karşıya uçması lazım. Umarım yavaş kalmaz arabanın hızı. Maserati kalır mı be? O da soru mu ya? Ben de söylediğimi bilmiyorum ki abi. Hiç Maserati atlamama gibi durumu olabilir mi? Helal olsun. Örümceği korkutmadan. Yavaş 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 tamamdır. İnebilirsin. Aferin Batman. Örümcek abi sana demiştim ya. Batman her zaman bitirir. Örümcek dostum seni de tebrik ederim. Dodge Charger gerçekten muhteşem bir araba. Vallahi Batman iyi iş yaptınız ya. Örümcek de Batman de bugün başarılı oldu arkadaşlar. Sırada Baldi var. Baldi'nin arabası BMW M5 arkadaşlar. 2025 model bir M5 inanılmaz pahalı. Artık pahalı demeye gerek var mı? <laughs> Zaten yok ama yine söylüyorum, çok hızlı, çok lüks, inanılmaz süper bir sedan ve Baldi'yi izleyeceğiz. Ama işte hızlı arabalarında bu tarz parkurlarda şansı gerçekten çok düşük oluyor arkadaşlar. Baldi dikkat et dostum.
Ya bir dakika ya, ne dikkat et, ben zaten çok dikkatliyim, söylemene gerek yok. Ya, hadi bakalım devam edelim. Güzel, sol tarafa güzel, Recep nerede? <laughs> Burada düşmüştü. Tamam Recep'i geçeceğiz o zaman. Bir dakika yavaş, şuradan güzel bir atlayış. Recep selam dostum. <laughs> Hadi güzel, tamam geçtik. Recep nerede bakayım? Ha, burada bak, yüzüyor hala. Kenara çıksana Recep. Vallahi Baldi söyledim de merdiven yok ya. Adam suyun içinde kaldı, kurtaracağız onu birazdan. Şu an Baldi çok iyi gidiyor, onu söyleyeyim. Yani böyle giderse yüksek ihtimalle parkuru bitirecek ama yine de çok emin olamıyoruz. Çünkü bu parkur düşündüğünüzden çok daha zor bir suya düşme parkuru arkadaşlar. Ama Baldi, Baldi, Baldi yavaş yavaş. Şimdi karşıya direkt uçman lazım. Hızlı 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 hızlı. Ve işte bu kadar. Abi olay budur ya. Gerçekten olay budur. Baldi'nin performansı BMW M5 ile inanılmaz güzeldi. Çok sağlam bir performans gösterdim Baldi. Ya tabii ki. <laughs> Tabii ki göstereceğim. Batman, örümcek, aferin size. Recep bitiremedi göbekli Recep. Hadi bakalım, biz başarılıyız her zaman. Vallahi Baldi her zaman iyi gidiyorsunuz. Örümcek, Batman ve Baldi'nin performansı bugün suya düşme parkurunda gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Sıra Demir Adam'da. Demir Adam da bugünün tek elektriklisini kullanacak arkadaşlar. Yine süper bir sedan araba, Tesla Model 3. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Elektrikli arabalar çok hızlı. Gerçekten hani hepsi çok hızlı arkadaşlar. Elektrikli arabaların olayı o hızlı olması. Yani normal arabalara göre daha hızlılar birçoğu. Bu da yine onlardan bir tanesi, az kalsın düşüyordu. Dikkat et. Abi çok kontrollü ve iyi gitmesi lazım şu an için Demir Adam'ın sol tarafa dönüşünü yaptı. Gayet iyi. Yavaş yavaş yavaş, acele etme. Acele etme. Çok hızlı gitmeyeceksiniz bu parkurlarda arkadaşlar. Ama şu uçuşlarda dikkat etmek lazım. Çünkü karşıya bu uçuşlar yetişmeyebilir araba. Biraz hızlanmak lazım uçarken sadece. Demir Adam şu an için muhteşem bir performans. Abi olay budur ya. Gerçekten olay budur. Böyle giderse zaten parkuru rahatlıkla bitirecek arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Yani böyle bitirmeme ihtimali yok zaten. Ya şu gidişe baksanız abi. Yani araba muhteşem performans gösteriyor. Tabi burada Demir Adam çok iyi çıkartıyor. Demir Adam'ın performansı tabii ki başarılı. Arabalara bakın. Dodge Charger, Maserati Ghibli, BMW M5 ve Tesla Model 3. Abi arabaların hepsi mi güzel olur ya? Gerçekten hepsi mi güzel olur? Demir Adam seni de tebrik ediyorum dostum. Çok iyi çıkardın. Şimdi sırada kaptan var. Kaptanın arabası da araba ya. Abi şuna baksanıza ya. <laughs> Çok güzel. Nissan GT-R karşınızda arkadaşlar. R35 muhteşem bir araba. Çok hızlı, çok güçlü, çok Lüks bir araba diyebilirim. İnanılmaz hızlı öncelikle onu söyleyeyim zaten. Şu hızlanmadan ne kadar iyi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Kaptana ben güveniyorum arkadaşlar. Örümcek abi teşekkür ederim ya. Her zaman bana güveniyorsun. Çünkü gerçekten iyi performans gösteriyorum. Bugün de bitirmeye çalışacağım. Nissan GT-R gerçekten efsane bir araba. Yavaş dönmemiz lazım arkadaşlar. Kaptanın söylediklerine lütfen dikkat edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Az kalsın diskalifiye oluyorduk. Çok dikkatli olmam lazım. İşte dediğim gibi çok dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Bu parkur basit gibi gözükebiliyor ama ciddi anlamda zor bir parkur. Şu an kaptanın hatasını gördünüz. Anladınız mı hatanın ne olduğunu? Tabii ki anladınız. Çok hızlı gitmesi arkadaşlar. Kaptan kendin diyorsun. Dikkat edin söylediklerime, hata yapmayacağım, bitireceğim diyorsun ya. Örümcek abi haklısın çünkü konuşuyordum orada kafam karıştı. Frene basmayı unuttum. Biraz geç bastım frene. Erken bassaydım parkuru bitirebilirdim. Ya tamam da abi dikkatli biraz ya. Şurada viraj var işte. Çok hızlı geliyor arkadaşlar. Frene çok geç bastı. Frene bastığını görmüşsünüzdür muhakkak. Lastik izlerinden ama geç bastığı için maalesef suya düştü. Suya düştüyse de diskalifiye oldu arkadaşlar. Şimdi Süpermen'e devam ediyoruz. Günün son arabası arkadaşlar. Son kahramanımız artık parkurda her an her şey olabilir diyoruz. Çünkü son performans gelecek. Başarı oranı artacak mı? Süpermen sayesinde hep beraber görelim isterseniz. Arabamız Camaro. Hepinizin çok bildiği, çok sevdiği süper sedanlardan bir tanesi. Hadi bakalım. Performans umarım iyi olur arkadaşlar. Süpermen dikkat dostum. Bak lastik izlerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani ne kadar frene basılıyor tahmin edin. Çok kontrollü ve dikkatli gidilmesi lazım. Camaro dikkat. Bak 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 lastik izine bakın dönüşlerde falan. Böyle fren yaparak dönmeniz lazım. Şu lastik izleri hala gözüküyor. Çok tehlikeli ya. İnanılmaz tehlikeli ve eğlenceli bir suya düşme parkurundayız bugün. Oy, son anda atladı. Az kalsın diskalifiye geliyordu. Kıl payı kurtardı arkadaşlar. Camaro devam ediyor performansına. Güzel. Gayet iyi. Ya böyle giderse muhtemelen parkuru bitirecektir. Yani kolay kolay ben buradan sonra başarısız olan henüz görmedim. Sadece şu son bölge var ya, oradan uçamayıp suya düşenler oluyor. O da mecburen uçması gerekiyor karşı bölgeye. Uçamayan diskalifiye çünkü. Ama Camaro'da o durum olmaz arkadaşlar ya. Allah, demir adamı korkuttun. <laughs> Süpersin. Araba inanılmaz güçlü. Zaten bugün bütün arabalarımız çok güçlü. Olayı o zaten abi. Süper dedik bunlara. Süper sedan arabalar. Gerçekten çok güzeldi. Toplamda 5 araba bugün parkuru bitirdi. 3 tane de diskalifiyemiz var. Bence suya düşme parkurları için çok yüksek bir başarı. Helal olsun diyorum. Umarım sizin favori arabanız burada gördüğünüz Dodge Charger, Maserati Ghibli, BMW M5, Tesla Model 3 veya da Chevrolet Camaro'dur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.